Doğu Marmara'nın en büyük ihtisas organize sanayi bölgesi olan SOMİ OSB, Ferizli ilçesi Abdurrezzak, Tokat, Doğancı ve Seyifler mahalleleri sınırları içinde kurulmuştur. Stratejik bir konuma sahip olan bölge, Karasu Limanı'na yalnızca 30 kilometre, Kuzey Marmara Otoyolu'na 20 kilometre, Sabiha Gökçen Havalimanı'na 147 kilometre ve planlanan demiryolu hattına sadece 3 kilometre uzaklıktadır. SOMİ OSB bünyesinde otomotiv ve yan sanayi, metal ve döküm imalatı, paslanmaz çelik, elektrik ve elektronik sektörlerinde faaliyet gösterecek yüzlerce firma yer alacaktır. Toplamda 524 hektar, yani 5240 dönüm büyüklüğe sahip olan bölge, yaklaşık 280 firmaya ev sahipliği yapacak ve 20.000 kişiye istihdam sağlayacaktır. Tüm bu gelişmeler, çevresindeki bölgelerde Abdurrezzak, Tokat, Doğancı, Seyifler, Karadiken ve Sıraköy mahalleleri gibi noktalarda konut, depolama, lojistik ve ticari alanlara büyük bir ihtiyaç doğuracaktır. Bugün bu bölgelerde yapılacak yatırımlar, gelecekte çok değerli fırsatlara dönüşecektir. Başaran Gayrimenkul güvencesiyle yatırımınızı doğru yerde, doğru zamanda yapın.